Arkadaşlar selamlar. Ceviz kullanıp kullanmamayı tercihinize bırakıyorum fakat kullanmanızı tavsiye ederim. Ben hem içine hem de süsleme kısmında kullandım. Kullanacağımız cevizleri bıçak yardımı ile ufaltalım. Çok fazla ezmeden taneli şekilde olmalı. Kullandığım malzemelerin ölçülerini açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Havuçları soyalım arkadaşlar. Rendelemeyi ister ufak tarafıyla ister büyük tarafıyla yapabilirsiniz. Ben ufak tarafını tercih ettim. Ufak tarafını tercih etmemin sebebi yoğurdun her tarafına ulaşabilmesi. Belirttiğim ölçüde yoğurdu çırpabileceğimiz bir kaba alalım. Bu arada isteğe göre süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Sarımsak seviyorsanız 2 diş, hafif tadı gelsin diyorsanız 1 diş kullanabilirsiniz. Bir fiske nane, tuz ve zeytinyağı ekleyelim. Baharat kısmı tamamen isteğe bağlı arkadaşlar. Kendi damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Güzelce çırpalım, pütür kalmadığından emin olalım. Geldik havuçları pişirme kısmına. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağını tavamıza ekleyelim. Önce cevizleri 1-2 dakika kavuralım. Daha sonra rendelediğimiz havuçları ekleyelim ve 4-5 dakika daha kavuralım. Havuçları aşırı derecede pişirmeyeceğiz arkadaşlar. Az da olsa dirilik kalsın. Bu kısım önemli, çiğ bırakın demiyorum fakat hafif ağza gelsin. Baharatları da ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Pişirme işlemi ortalama 6-7 dakika sürecektir. Rahatça karıştırabileceğimiz bir kaba yoğurdu ve pişirdiğimiz havuçları alalım, iyice karıştıralım. Pişirdiğimiz havuçlar çok sıcak olmamalı arkadaşlar, ılık olursa bir sorun olmayacaktır. Bu şekilde alttan üste vererek daha rahat karıştırabilirsiniz. Süzme yoğurt ile yaptığınızda kıvamı bir tık koyu olacaktır.
Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه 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 ننه. چرا؟